Hayatımda hiç bu kadar küçük düşürüldüm hatırlamıyorum Süslü.
Hmm.
Ulan Cezayir. Vakti zamanında senin için kaç kişiyi karşıma aldım kim bilir. Adi şerefsiz herif.
Bir adamın değerini anca adam olan bilir. Cezayir adam mı? Bizim kıymetimizi bilsin. Milyon dolarlar kazandırdık ona. Milyon dolarlar.
Komer'i öldürdü. Attı bizi Erman'ın kucağına.
Ee,
Yetmedi masayı da attı. O da yetmedi. Köpeklerini salıyor üstümüze.
ama hata bizde. Vallahi de bizde, billahi de bizde.
Nesi bizde birader?
Ya biz buna reis sensin, raconu da sen kesersin deyip tepemize çıkartmadık mı? Onu diyorum.
Onu biz değil. Sandıkçıoğlu'yla Cancala yaptı. Hani? Hani neredeler şimdi?
Kalıbımı basarım. O kel Vedat'ı da alıp Cezayir'e aman dilemeye gitmişlerdir şimdi.
Gitsinler bakalım. Gitsinler. Hala o Cezayir'in eteğini öpüyorlarsa yuh olsun onlara.
Şimdi biz ne halt edeceğiz? Sen onu bir de hele. Yani kuyruğumuzu sıkıştırıp kaçacak halimiz yok değil mi?
Ne kaçacağız birader? İşimize gücümüze bakacağız. Senin de benim de aslanlar gibi silah fabrikamız var.
Bana silah fabrikası deme.
Neden?
Ben de çalışacak bir tane bile işçi kalmadı.
Hayırdır?
Ya ambargoyu duyan toz olup gitti.
Neyse. Ziyanı yok. Benim fabrika üzerinden devam ederiz. Veririz silahımızı, alırız uyuşturucumuzu, çarkımızı döndürürüz birader.
Ya Malkaralı, ben derim ki öncelikle şu Cezayir'in kiminle aşık attığını iyice bir öğrenmesi lazım. Beş on tane adam topluyor yanına, artistlik yapıyor. Biz de toplayalım adamlarımızı, görsün bakalım. Ha, vurmaya falan kalkarsa da kim kimi vuruyormuş gösteririz.
Madem güzellikten anlamadı, o zaman bizden günah gider. Bundan sonra dişe diş, kana kan.
Dişe diş, kana kan.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.